K L M gözlemcileri düzlem aynaya bakarak X Y cismini görmeye çalışıyorlar. Acaba hangiler X Y cisminin görüntüsünün tamamını görebilir demiş. Buradaki gözlemcilerimi arkaya doğru alalım. K'yi şuraya aldım. Bakın buradan bakarken aynanın üstünden bir çizgi, altından bir çizgi gönderdiğimde bu cismin sadece bu kısmını görebildi. Yani K olmayacak. Şunları silelim. Şimdi L'yi arkaya aldım. Şuraya çektim. İki taraftan ışın gönderiyorum. Bir tane şuradan, bir tane de şuradan. Bakın şu anda bunu içeriye aldı. Öyleyse L görüyormuş. Şimdi bunu silelim. M'yi alalım. Eşit uzaklık şurası. Yine ışınlar gönderiyorum. Bir tane buradan, bir tane buradan. Yine bunu içeriye aldı. Demek ki M de görebiliyormuş. Yani L ve M görebiliyormuş. Cevabımız E şıkkı. G noktasındaki gözlemci K aynasına bakıp oradan da L aynasından A, B, C, D, E noktaların görüntülerini görmek istiyor. Öncelikle gözümüzün K aynasındaki görüntüsünü almamız gerekiyor. Bunun için K'nin uzantısını alıp şu şekilde uzaklığı alıyorum ve eşit miktarda arka tarafa ilerletiyorum. Görüntümüz burada çıkıyor. Şimdi hem K'den hem de L'den geçecek şekilde ışınlar çizmem gerekiyor. Mesela K'nin alt tarafından bir ışın çizeyim. Şöyle tam köşeden gidiyor. Köşeden yansıyor. Tekrar köşeden devam ediyor. Burası dışarıya kadar çıkabildi. Peki şimdi diğer tarafa bakacağız. Burada tabii ki K'nin bu ucuna gönderirsem L'ye değmeyeceği için L'nin ucuna göndermek daha doğru bir yöntem olacaktır. Ne yapıyorum? Buraya gönderiyorum. Gidişler ikiye bir, ikiye bir şeklinde. Buradan da yine ikiye bir, bire iki şeklinde devam edecek. Yansıtıyorum. Yansıtıyorum. Nereden geçti arkadaşlar? B'den geçti. O zaman şu kısmını görebiliyormuş. Yani cevabımız C seçeneği. O noktasındaki cismin görüntüsü bir, iki, üç, dört, beşten hangisi olamaz diyor. Görüntüleri tek tek çizmeye başlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde uzaklıklar aynı olacak şekilde çizdiğimde bir de görüntü oluştu. Birinde Y aynasına göre uzaklığını alayım. Bu şekilde eşit miktarda ilerleyeyim. Evet, dört de oluştu. Daha sonra şöyle yapalım. Y aynasında görüntü almaya başlayalım. Mesela Y aynasındaki ilk görüntüsü ikide oluştu. Bunun da X'e göre şöyle uzaklığını alıp eşit miktarda ilerlersem o görüntü de üçte oluştu. Peki hangisinde hiç görüntü oluşturamadık? beşte oluşturamadık. Cevabımız E seçeneği.
Şekildeki gibi eşit bölmelere ayrılmış bir düzlemde bir, iki, üç, dört noktaları var ve P saydam olmayan cisim var. Göz buradan hangilerini görebilir diye sormuş. Şimdi bu sorunun cevabını bulmak için gözün görüntüsünü arkaya doğru alıyorum. Burası gözün görüntüsü. Aynı zamanda P cisminin de görüntüsünü alıyorum. Bu da P cismi. Şimdi gözün görüş alanında olmayan cisimler görülmez. Görüş alanı bulmak istediğimde arkadaşlar aynanın iki ucuna birer tane ışın gönderiyorum. Bu şekilde. Bir de diğer ucuna gönderiyorum. Görüş alanım bu. Görüş alanım dışındaki dördü demek ki görmüyor. Bir de önüne saydam olmayan cisim gelenleri de görmeyecektir. Mesela şu anda ikinin önüne P'nin görüntüsü denk geliyor. Bakın şöyle çizdiğimiz zaman ikinin önüne gelmiş. O zaman bu da engellenecektir ve görünecektir. Peki bire giderken bir şey var mı? Bakın düzgün bir şekilde çiziyorum. Evet, P cisminin kendisi bu sefer bire giderken engelleme yaptı. Bunu da görmeyecektir. üçe giderken ise hiçbir engelleme söz konusu değil. Öyleyse cevabımız A seçeneği.